Evet arkadaşlar hepinize merhaba ben Aydın. Bugün sizlerle birlikte yine ben, Kuzin ve Ahmet yine bir G T A oyununda hep beraber birlikteyiz. Bugün G T A'da çok güzel eğlenmeye çalışacağız. Bakalım ne olacak. Hadi Kuzin gidiyor. Oğlum niye vuruyorsun? Dur. Ha.
Vurmuyorum oğlum, sen binemedin.
Kafa attım senin yüzünden oğlum. Ha. Hadi binelim. Ahmet nerede?
Aşağıda.
Sık adamlar ama bir ara.
Sıkın sıkın. Allah aşağıdan geliyorlar. Gidin şunlara kafa atın ya. Ben vuruyorum hepsini.
Ben göremiyorum ki oğlum. Haritada çıkmıyor. Aha.
Basınası God çıktı.
A- adamı ben göremiyorum. Ha.
Abi vurun artık şunları da.
Oğlum gö- göremiyorum ki. Hani nerede adam?
Arkada görünüyor adamların hepsinin yeri.
Allah Allah.
Aşağıda var Aydın.
Aşağı in, aşağı in. Eğim inmiyor. Eğim inmiyor, aşağı in.
Oldu galiba ya.
Ha. Kim ötüyor ya?
Tamam şimdi peş... Bitmedi ama. Bitti mi? Bitti herhalde.
Bitti bitti.
Gidelim peşilte. Yapacağız mı görev?
Yapacağız.
Yapalım.
<laughs> Ben
Aydın G G. Boş ver amına koyayım.
Yok yok.
kullanayım mı arabayı? Ben kullanayım mı? Peşilte işaretle de git bari.
Ters yönden geliyorum, bana bıdı bıdı yapıyorsun. Belan itfaiye kere.
<laughs>
İtfaiye ile uğraşalım şimdi. Hortumu götür. Aydın Çorlu üssü burası.
Evet.
Çor Çorlu Belediye Başkanlığı'na gidiyoruz.
Dön arabası dön. Dön artık.
Na, na, nasıl girdim?
Dönmüyor oğlum.
<laughs> Mükemmel bir eğim. Aydın eline dört tane birden nasıl alabildin?
Bu çok kolaydı. <laughs> Tabii. Aa.
<laughs> Aydın dört tane birden.
Hayır.
Dur silahı burada çevirme de. Takılmayalım.
Bence yanlış yerden geliyorsun ama. Koklayarak gidiyoruz Aydın, o yüzden yavaş gidiyoruz. <laughs>
Aa!
Aydın baktan açılıyor.
Abi.
Aydın açılıyor.
Fullmüş burası. Bir arabayı yok edeceğiz şimdi.
Yazık olacak milyon doları.
Aydın kapanıyor bak bak.
Hayır, hayır.
Oğlum şu şu hover'ı yok etsene. Sen mal gibi niye onu tutuyorsun?
Neyi?
Hover'ı. Hover'ı niye tutuyorsun ki burada? Şu soldaki hover niye var ki? Ben onu anlamadım yani. Bak bak bu. Bu niye burada var? Ben onu anlamadım.
Ben kullanayım diye. Ha, kullanamıyormuşum.
Power derken ne diyorsun oğlum, anlamıyorum.
Şu uçma aleti var ya.
Hangi hover?
Sol, soldaki hover diyorum bak. Solun neresi?
Vortex, Deluxo, Everon, Grevler, Grevler
Kuzum bu uçak ne kadar?
çok paraydı.
Bak Aydın internette.
Bakayım dur. Aa, anası adamdaki zenginliğe bak.
Onun vardır bir on milyonu.
Abart abart. Ay ay ay.
Ne kadar? altı yedi milyon var.
Avenger on milyon.
altı yedi milyon vardır.
Maksimum dört milyondur Avenger.
Kanka modifiye Modifiye.
üç buçuk milyon. Ha, olsun.
Ev Avenger mi o?
beş olsun. Ha.
Full o full.
Aydın SWAT ekibine dönüşeyim kanka.
Dönüş. Avenger yok lan burada.
Var stokta.
Dönüşeyim mi Aydın?
Dönüş. Bisikletler var.
<laughs>
Araba.
Oldu mu Aydın?
Ben önce mermilerimi alayım.
Bakayım.
Önce
Avenger görevini
Aa, çok güzelsin.
görevi yap.
Avenger görevini yapalım.
SWAT o.
Hı. Bu benim stil kayıtlı kanka. Vizör. Nasıl Aydın?
Güzel. Avenger.
Ne kadarmış Aydın?
Göremiyorum ki.
Warstock'ta. üç dört yüz.
Avenger.
Var stokta ortada onun banner olması lazım Aydıncım.
Adı Banner mı?
<laughs> Evet.
Ya, ya, reklam olması lazım Aydıncım.
<laughs>
Ha?
Reklam olması lazım Aydıncım.
Warstock'a gir Aydın.
Ha?
Sağ üstte bak A- Avenger yazıyor.
Avenger. A- Ananger yok şey Avenger. Ha, Av Avenger ha. Evet. Ha üç milyon <laughs> üç milyon dört yüz elli bin.
Allah körü.
Evet. Vay anasını ya.
Ben bu Avenger'e binebiliyor, binebiliyor mu acaba?
Hadi atla gidiyoruz şimdi. Ne biliyorsun tabii ki de.
Binemiyorum.
Arkada mavi şey var.
Deve çıkarmadan binemez. Deve çıkarmadan binemez.
Şu an çok özendim sana kuzu.
<laughs>
<laughs> Daha büyük bir.
Ah!
Yapıyoruz mu Avenger görevini?
Yapalım.
Aydın'ı salalım içeri bir önce.
Vay anasını. Oyunda bile zengin olmak çok güzel bir şey lan. Vay anasını. Baksana araban var bir sürü. Evin var. Oyunda bile geleceğin karan- garanti altında.
Ya.
Alma tamam mı görevi?
Aldım görevi. Daha hangisini alacağım şaşırdım. Biz onun görevini yapmamış mıydık birine bunu? Ona bakıyorum iki saattir. Ahmet senin çok sevdiğin bir görev aldım.
Hı hı.
Aydın gel hadi artık göreve.
Geliyorum.
Peki benim daha önce gelmem. Niye bunu aldın ya?
Hayır, o,
Aydın telefondan kabul et.
Eskiden zora doğru gidelim de ısınalım.